Bir numarada Kübra ve Ahmet var. 4 yıldır evlisiniz.
4 yıldır evliyiz.
Romantik bir Ahmet. Evlenme yıl dönümlerini hatırlar, kutlar, sürprizler yapar. Senin doğum günlerinde ya da zamansız zamanlarda ağzında bir gül, dişlerinin arasında kapıyı çalar. Romantik bir serseri.
Romantik sayılabilir ama önceden değildi, sonradan sonradan romantik olmaya başladı. Çünkü benim tepkilerimi artık başa çıkamayınca dedi ki bari Kübra'nın dediği gibi olsun.
Evde kimin borusu ötüyor?
Benim.
Her zamanki gibi.
<laughs>
Benim.
Göçmen, Makedonya göçmeni, damarlı Arnavut.
Benim borum ötüyor ama şöyle de bir şey var. Yani ben sanki onun borusu ötüyormuş gibi yapıyorum. Sonunda benim istediğim oluyor.
Peki niçin onun borusu ötüyormuş gibi yapıyorsun?
Mutlu olsun ama. Hep benim dediğim olduğunu düşünürse ondan sonra göze batacağım. Sonra yok bunu çok şımarttık, yok bilmem yani.
Alınmasın.
O alınmasın yani, aramızda şey olmasın.
Peki nasıl tanıştınız?
Ben iş görüşmesine gitmiştim çalışmak için. Ahmet orada çalışıyordu zaten. Başka bir departmandaydı. Ben lobiye girdim. Sıramın gelmesini bekliyorum böyle merdivenlerden. Ahmet indi. Ben böyle onu görünce dedim ki Allah'ım ne olur beni buraya alsınlar. Sonra dedim ki tabii tabii gördüğüm anda.
Gördüğün anda aşık oldun.
Yani onun daha benden haberi yoktu bile.
Ne merdivenmiş.
Merdivenden nasıl iniyorsan.
Kuğu gibi.
Böyle elinde dosya kağıtları falan havalı havalı <laughs> aşağı doğru indi.
Zayıfım, gencim.
Ben de onu görünce dedim ki olsun. Bu olsun dedim. Allah'ım dedim sana <laughs> havale. İlgilen bu konuyla bir el at. Oldu da sever beni. Sonrasında ben oraya kabul edildim.
Evet.
Sonra biz aynı servisle gidip gelmeye başladık yolda. Fakat evim iş yerine çok uzak ve bir vesait kullanarak servise gidiyorum. Bir ve iki.
Ev nerede, iş nerede?
Ev Fatih, iş Hadımköy.
Oo.
Sonra biz işte böyle servise gidip tabii ben geç kalıyorum.
Sevdaya bak, benim yüzümden işi bırakmıyor.
Geç kalınca Ahmet sürekli beni beklettiriyor, servisi beklettiriyor falan filan derken ben bir gün yetişemedim artık.
Hadımköy'den Fatih. Hala gidiyor geliyor.
Servis beklemedi gitti. O da sağ olsun beni beklemiş. Biz birlikte işe gittik.
Ben düşünüyorum bu kızda bir sorun mu var?
Sonra dedim ki ya ben bir teşekkür etmek isterim sana bu inceliğinden dolayı falan derken biz bir yemeğe çıktık.
Niye gidiyor geliyor Fatih Hadımköy?
Ondan sonra da aynı iş yerine gidip geliyoruz zaten. Birbirimizi tanımaya başladık. Ondan sonra sürprizler, jestler. İşte masama gidiyorum bir not, klavyenin altında bir not. İşte şimdi mutfağa git şurada bir şey var, çiçek çıkıyor.
Yaptım. Yap.
Şuraya git burada bir şey var, çikolata çıkıyor falan derken öyle öyle biz başlamış olduk.
Kim kimi tavladı?
Ben onu.
Tavlama yok ya, direkt alıyorum dedi.
Ben onu aldım.
Peki romantik bir evlenme teklifi?
Çok romantik bir evlenme teklifi yok yani.
Aa. Biz şok. Ya mutfakta çiçek böcek.
Yani ben de ondan sonra ben de böyle romantik bir şey, coşkulu bir şey bekliyordum ama yani o kadar rayına girmişti ki mevzu şeye dönemedi. Yani böyle güzel coşkulu bir teklif falan olmadı.
Ben de çok romantiyim abi. Benim eşim hiç romantik değil ya.
Davamsın.
En azından teklif gelmiş.
Peki kıskanç efendim.
Ben çok romantik erkeğim yani.
En azından teklif gelmiş. Bana o da gelmedi.
Selda'ya sıra gelmeden evrene lafını çaktı, rahatladı.
Yani aynen.
<laughs> Sen evlenme teklifi almadın mı?
Yok. Direkt ailesi istemeye geldi.
Şaka yapıyorum.
Evlilik teklifi yok. Hala bekliyorum yani ikinci...
O halde neden evlendin Selda?
Nasıl karar verdin?
Sessiz, sakin.
Tek taş mektaş?
Daha ne yapsın?
Yok. <laughs> O yüzden direkt
Allah'tan kork Selda. 5 taş aldım, tek taş aldım.
Arkadaşlar pırlanta mı satıyorsunuz?
Ne yaptın onları? Kaybettin.
Ya tek taş yok size ne?
biz...
Çok pahalı bir şey.
Evet biliyorum aldı. Ben onu çok takmayı sevmediğim için başka şeylerde kullandım <laughs> nakit olarak.
Denize düşürdüğünü
Öyle mi?
<laughs> Evet.
söylesene, denize düşürdüğünü.
Peki Kübra, kıskanç mı sen?
Öf.
Ona sorsak kıskancım. Bana sorsak yerine göre kıskancım.
Sana sordum.
Her yere göre.
Yerine göre.
Tamam. Hangi yer orası?
Her yer. Yer çekiminin olduğu her yer.
Erkek arkadaşlarıyla öyle gece akşam dışarı bir yerlere bir şeyler içecekler, gezecekler falan.
Niye?
Çok başım ağrıdı. O yüzden. Yani şöyle arkadaşlarının gazına geliyor.
Soramadım gerisini.
<laughs> Yani
Yani <laughs> soramadım.
şöyle çok başım ağrıdı derken şimdi arkadaşlarıyla birlikte çıkıyorlar falan. Ondan sonra bir saat daha, 2 saat daha falan derken arkadaşları yüzünden bizim aramız bozuluyor. Ben önlem alıyorum. Yoksa gidebilir, çıkabilir yani ama önlem.
Ya.
Niye önlem? Yani
Başımız ağrımasın, tartışmayalım diye önden diyorum ki bu saatte gel ya da hiç gitme, gel beraber bir şeyler yapalım.
Kız arkadaşları bile şaşırıyor. Sen bu çocuğa niye izin vermiyorsun diye.
peki niye başın ağrısın ya da niye tartışasın ki? Adam gece 2'ye 3'e kadar arkadaşlarıyla zaman geçirebilir.
Ben de geleyim diyor. Erkek erkeğe olduğumuzda bile.
Efendim?
3'e kadar olmasın. Bir de gelsin eve.
Peki kampa mampa, karavan
Gerek yok yani.
Bir de mi? Bir içer mi?
kampına?
Bir yok. Öyle bir şey yok. Birde de yok. Akşam ezanıyla.
Gerçekten mi? Ahmet diyor ki öyle birde mirde öyle bir şey yok. Akşam ezanıyla evdeyim diyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hepimiz sokaktayken öyle şey yaptık yani. Akşam ezanı bir de hızlı okunur.
Babası öyle alıştırmış.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ailesi de onu öyle alıştırmış.
1000 kere arattırıyor bana kendini yani.
Doğru söyleyin.
Efendim?
1000 kere arattırıyor bana kendini. Neredesin, neredesin?
Niye arıyorsun?
Gelsin bir de geleceğim dedi. Bir de gelsin, verdiği sözü tutsun şimdi yani.
Bir de gidiyor.
Ailesi bile onu öyle alıştırmış. Kızım akşam ezanında eve geleceksin demiş. O da bana aynısını yapıyor şu an.
Ne anlatıyor?
Efendim?
Ne anlatıyor? <laughs>
Erkek erkeğe konuşamadığımız bazı şeyleri konuşuyoruz.
Peki. <laughs>
Karavan kampına gelebilir mi Ahmet?
Asla. İmkansız.
Gelemez.
Çünkü
Çünkü bensiz sıkılır orada.
sıkılmaz.
Yalnız kalır. O yüzden ben de gelsem daha çok eğleniriz.
Hayır, hayır Kübra. Peki Ahmet'in en pis huyu ne?
Çok rahat. Hiçbir yere vaktinde gidemiyoruz. Ve dağınık.
Kötü bir huy bu.
Çorapları orada, tişörtü burada, her şey her yerde. Sonra onun arkasından fıt fıt toplayacağız. Düzenleyeceğiz. Ahmet neden burada? Çünkü ben oradan geçiyordum. Peki.
Oradan geçerken orada bırakmış.
Yer çekimi var.
<laughs> Devam etmiş yoluna.
Giderken.
En güzel huyu.
Çok cömerttir ve beni kırmamak için ekstra özen sarf eder.
Bu çok güzel bir huy.
Bence öyle.
Peki biz Ahmet'le kampa gidebilir miyiz? Bak cömert bir adam.
Kuzu çevireceğiz.
O başka bir şey. Ahmet cömert, çok güzel. Ayrı, kampa gidemez ayrı. Gidemez. Gitmesin, sıkılır. O da sıkılır, ben de sıkılırım. Ne gerek var birbirimizden ayrı bu kadar eğleneceğiz.
Senden ayrı eğlenmesi senin moralini bozuyor mu?
Evet. Evet.
Bozar.
Neden?
Evet de. Dürüst ol.
Çok daha...
İnsan sevdiğinin mutluluğuyla mutlu olmaz mı?
Dürüst ol.
Ya tabii ki öyle de.
Hani bak evdesin ve Ahmet bir yerde ve orada çok mutlu. Ve geldiğinde o mutluluk yüzüne yansıyacak, sana da taşıyacak.
Sen ne yaptığına dönüyor ama.
Bundan hoşlanmaz mısın?
Hayır, bundan hoşlanırım, bu başka bir şey.
Neden bu kadar eğlendin?
Ama o mutluluğu biz zipleyelim, sıkıştıralım, bir gece dışarı çıkılsın, eve saatinde gelinsin, yine çok mutlu olsun, süper. Ben de mutluyum. Ama bir gece dışarıda, iki gece, üç gün, yok, gerek yok. Ağlıyor mu arkada, ne yapıyor? <laughs>
Ahmet kır dizini evde otur, alamadım izin. Kusura bakma yani.
Az, imkansız, imkansız yok.
Arabayı ne yapacaksınız Kübra?
Gezeceğiz arabayla.
Nereye?
Her yere.
Mesela.
Valla işte öyle İstanbul'dan aşağı Ege, oradan Doğu devam ederiz yani, turlarız Türkiye'yi.
Başarılar diliyorum. İnşallah siz kazanırsınız. Ben sizi tutuyorum.
Yaparsın aşkım. Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.